Merhaba hepinize, ben Gizem. Bugün NHS'te audit yapma hakkında konuşacağız. Çok zamanınızı almayacağım, ana hatlarıyla anlatacağım. Öncelikle audit nedir? Audit cycle'ı nedir? Onlardan bahsedeceğiz. Şunu bilmeniz lazım. NHS'te çalışacaksanız zaten sürekli audit yapmanız bekleniyor. Ben buraya geldiğimden beri yani yılda bir audit yapıyorum. Hani zorunluluk değil ama yapmanız CV'niz açısından güzel gözüküyor ve yapmak çok zor olmadığı için herkes de yapıyor, öyle söyleyeyim. Bu training içindeyken de böyle. Ve iş başvurularında da iş başvurusu için yaptığınız o application'larda NHS şey audit experience'ınız var mı yok mu, işte açıklayın, ne üzerineydi diye bir soru oluyor zaten. Eğer işe başvuranlarınız varsa görmüştür. Bu açıdan da Türkiye'de olsanız bile audit yapabilirsiniz. CV'niz için çok güzel olur. Ve audit nedir diye başlayalım. Arkadaşlar, audit, structured process to review clinical practice against the standards. Yani bir standarta karşı, klinik bir standarta karşı bir konuyu belirleyip biz klinik olarak neredeyiz? Bu standartları karşılıyor muyuz? Standartın ne kadar aşağısındayız veya üzerindeyiz? Bunu karşılaştırıyoruz. Current practice'i measure ediyor ve nerede boşluklar var, nerede hata yapıyoruz ve nereyi geliştirebiliriz? Nasıl improve edebiliriz verdiğimiz hizmeti, verdiğimiz care'i, bununla ilgili aslında. Ve clinical governance'ın da bir parçası, aynı zamanda patient safety'yi geliştirdiği için çok önemli. Clinical governance ne? Ondan slide'ın sonunda bahsedeceğiz. Neden bu kadar önemli diye soracak olursanız, evet, buraya da yazdığım gibi bu evidence based ve NHS'te evidence based işte quality improvement projectler, auditler, researchler hepsi clinical improvement için önemli şeyler ve sizin ne kadar aslında up to date olduğunuzu, ne kadar kendinizi geliştirmeye çalıştığınızı kanıtlamanız için sunacağınız şeyler. Burada quality improvement projectlerine ya da verdiğiniz care'i nasıl improve edebilirsiniz? Bununla ilgili yaptığınız çalışmalara gerçekten çok önem veriliyor.
Bunlar aynı zamanda sistemle ilgili sorunları ortaya çıkardığı için biz sistemi nasıl değiştirebiliriz? Ya da hangi konularda eksiğimiz var? Training ile ilgili bir ihtiyacımız varsa işte mesela hemşireler bu konuda bir eğitim alabilir ya da junior doktorlarımız bu konuda işte bir eğitim alabilir şeklinde outcome'ları oluyor. Ve outcome'larda tabii ki en önemli şeylerden biri de patient safety. Sürekli bahsediyorum patient safety, patient safety ama hani ana konulardan biri audit yaparken. Ve dediğim gibi her yıl bir audit yapıyorsunuz genelde. Revalidation'da da sorulan sorulardan biri. Clinical governance ile ilgili olduğu için işte research'tür, Quality Improvement Project'tir ya da audit'tir. Bunların hepsi appraisal'ınızın içine ekleyebileceğiniz şeyler. O yüzden çok önemli. Peki nasıl başlıyoruz? Audit yaparken önce yapmamız gereken şey ne? Bir konu seçmek. Herhangi bir konu olabilir. Bu konuyu seçtikten sonra aslında bir audit cycle'ımız var. Bu slaytların en sonunda audit cycle ile ilgili bir görsel eklemiştim. Orayı açabilirsek. Evet, bu. Ya bu çok basit bir şekilde özetlenmiş hali aslında audit nasıl yapılırın. Önce identify issue, yani bizim problemimiz ne? Ne konuyla ilgili audit yapmak istiyoruz? Buna karar veriyoruz. Daha sonra standards. Standartlar ne? Bu konuda işte mesela NICE guideline'larında ne söylüyor? Bu konuyla ilgili yapılmış bir research var. Onda bu böyle bir şey yazıyor. Ya da BNF'te işte bu ilaçla ilgili bunlara dikkat edilmesi söyleniyor. Bizim altın standartlarımız var ve bu standartların ne olduğunu bulmamız lazım. Bunlar ne olabilir? Bunlara nasıl ulaşabiliriz? İşte bu tarz guideline'lara ulaşarak karşılaştırma yapabiliriz. Sorunumuz ne? Bu konudaki altın standart ne? Ve daha sonra ne yapıyoruz? Bu konu hakkında data toplamaya başlıyoruz. Data toplarken ne yapıyoruz? Tabii ki audit yapacağımız öncelikle süreci belirliyoruz ve topluluğu belirliyoruz. Hani data toplamanın farklı şekilleri olabilir. Data toplama şeklinize göre değişecektir. Onu birazdan anlatacağım. Diyelim ki 3 aylık bir audit yapacaksınız. İşte Ocak ayından Ocak, Şubat, Mart ayları arasında kliniğimizde gördüğümüz hastaların şu şu problemiyle ilgili bir audit yapıyoruz diyorsunuz. O dönem boyunca da datayı topluyorsunuz. En sonunda datanın bir analizi var. Bu datanın outcome'ı nedir? İşte bu data bize patient safety hakkında ne gösterdi? Bizim Çalışanlarımızın, sağlık çalışanlarının ne kadar standarta uyup uymadığı hakkında ne gösterdi? Bu konuyla ilgili bir eğitim eksiğimiz var mı? Bu konuyla ilgili eksiklikler nerede? Bu eksiklikleri nasıl değiştirebiliriz? Bunlarla ilgili analizlerimizi yaptıktan sonra değiştirmemiz gereken ne var? Onlar ortaya çıkıyor zaten. Ve bu değişimleri nasıl yapabiliriz? Diyelim ki bu konu hakkında, X konusu hakkında birazdan örnek vereceğim. Demek ki eğitim alması lazım çalışanlarımızın. O konu hakkında daha sonra eğitim veriyoruz çalışanlarımıza ve daha sonra da tekrar bir audit yapıp re-audit dediğimiz bizim yaptığımız bu eğitim, yani bu önceki audit'in outcome'ından sonra uyguladığımız o change ne kadar değiştirdi? Bizim standarta ne kadar aşağısında kaldık? Standartı nihayet yakaladık mı ya da üstünde miyiz? Bunu gösteriyor bize. İlk baştaki slayta geçebilirsek az önceki. Evet. Bir konu seçiyoruz. Bu konular herhangi bir konu olabilir. Çalıştığınız bölüme bağlı herhangi bir konu olabilir gerçekten. Nerede bir sorun yaşadığınızı düşünüyorsanız o konuyu seçebilirsiniz. Daha önce audit yapılan konular olabilir. Zaten audit hani local olabilir, regional olabilir ya da national auditler var. Siz national bir sürekli yapılan bir auditi, farklı regionlarda yapılan bir auditi kendi kliniğinizde de yapabilirsiniz. Kimse de niye yapıyorsun demez. Önemli olan sorunları belirlemek. Hani sizin de o kliniğinizde öyle bir sorun var mı çalıştığınız yerde? Ona karar vermek. Bunlar neler olabilir işte? High impact clinical areas, frequent or high risk conditions olabilir. Veya işte compliance with NICE guidelines, national standards ya da local guidelines. Local guidelines işte kendi trust'ınızın guideline'ları ne? Bununla ilgili bir comparison yapabilirsiniz. Topic'i seçtikten sonra ne yapıyoruz? Standartlara bakıyoruz. Standartları seçerken önemli olan bu evidence based olduğu için bunlar measurable olmalı. Yani bu datayı toplayabilmelisiniz. Data toplayabileceğiniz bir standart olmalı. Ve neler olabilir bu standartlar? NICE Guide, dediğim gibi NICE guideline'larına bakabilirsiniz. Royal College standartlarına bakabilirsiniz. Mesela psikiyatri ile ilgili Royal College of Psychiatrist'in o konuyla ilgili standartlarına bakabilirsiniz. Ya da az önce dediğim gibi National Audit'lerden örnek alabilirsiniz. Yapacağınız şey standartın ne olduğunu belirlemek için ne yapılmalı bu konuyla alakalı? Asıl standart ne? Ve herhangi bir compliance rate belirlenmeli bu standartla ilgili. Şimdi böyle havada kalmasın diye örnek vererek anlatacağım. Ben psikiyatride çalışıyorum ve community based çalışıyordum geçen sene. Size yaptığım auditten bahsedeyim.
Az önce dediğim gibi bir cycle var. Bir tane problem belirlenecek. Şöyle bir National Guidance yayınlandı. Sodyum valproat dediğimiz ilacın 55 yaş altı erkeklerde de kullanılmaması, yeniden başlanmaması, hatta başlayanların da mümkünse alternatif bir mood stabilizer'a ya da antikonvülzana geçmesi konusunda bir guideline yayınlandı. Fertility sorunlarına yol açtığı için ya da doğacak bebek için sorunlara yol açacağı için böyle bir standartımız var. Bu yayınlandı. National bir standartımız var şu anda. Valproat 55 yaş altı erkeklere başlamamalı ya da 55 yaş altı erkekler valproat kullanıyorsa da farklı bir ilaç seçilmeli. Bu konuyu belirledim. Konuda sorun da benim çalıştığım community'de 55 yaş altı erkekler valproat kullanıyor mu? Bu National Guidance'la aradaki standarta uyuyor muyuz? Compliance rate'imiz ne? Kaç kişi başlamış ve kaç kişi değiştirilmiş? Kaç kişiye biz bu açıklamayı yapmışız kullanmaması konusunda? Bununla ilgili bir audit yaptım. Dediğim gibi standart 55 yaş altı erkeklerin kullanmaması. Neye karar vereceğim öncelikle? Kendi kliniğimde bunu uygulayabilir miyim? Benim işte diyelim ki 100 tane erkek hastam var. Bunlardan da işte 30 tanesi 55 yaş altı diyelim. Bunlar 10 tanesi 55 yaş altı olanlardan 10 tanesi de valproat kullanıyor mesela. Bunu belirledim. Sonra ne yaptım? Valproat kullananlara bu National Guidance ile ilgili bilgilendirmeyi yaptım. Hepsini tek tek aradım ya da hepsiyle bir appointment yaptım. Hepsi kliniğe geldiler ve Valproat'la ilgili olan riskleri açıkladım. National Guidance ile ilgili o print ettiğim dokümanı verdim kendilerine. Çocuk yapıp yapmayı düşünmedikleri, çocuk ya da koruma yöntemi kullanıp kullanmadıklarını böyle birkaç soru belirledim. Ve buna göre bir outcome oluştu. İşte diyelim ki şu an kafamdan atıyorum bunu. 10 tane erkek var valproat kullanan 55 yaş altı. Bunlardan 7'si zaten çocuk yapmayı düşünmüyor. 10 tanesine de ben bu bilgilendirmeyi yaptım. Ve aralarından iki tanesi çocuk yapmayı düşündüğü için mesela valproatı bırakmaya karar verdi. Ama kalan 8 tanesi diyelim valproata devam etmeye karar verdi.
Yani benim yaptığım audit'in outcome'ı ne oldu? İşte %20 eğitim sonrası değiştirdi fikrini. Yani eğitim gerçekten işe yarıyor, hastaya yapılan eğitim. Ya da 10 tanesinde de outpatient klinik 10 tanesiyle de klinik yaptım. 10 tanesini de kliniğe davet ettim ve 10 tanesinde işte telefonla aradım. Follow up yaptım. İşte değiştirip değiştirmediklerini fikirleriyle ilgili. Hepsine yılda bir bu konuda bir appointment sunulacak ve bir sonraki sene fikirlerini değişip değiştirmedikleri, herhangi bir korunma yöntemi kullanıp kullanmadıkları, bunları her sene check etmeye karar verdik. Ve valproat o tarihten sonra, bu audit yapmaya başladığımız tarihten sonra hiç kimseye kullanmamaya karar verdik ve o 3 ay içinde kaç tane hastaya valproat kullanmışız diye baktığımda gerçekten hiç kimseye başlamamıştık valproat. Yani bir standart var ve onunla karşılaştırabildim. Kimseye başlanmadı. Eğitim verildikten sonra eğitim verildi hastalara. Eksik olduğumuz alanlar ne? Mesela hastaların hiçbiri bu side effect'i bilmiyordu. Korunma yöntemi kullanması gerektiğini bilmiyordu bu side effect olduğu için. Böyle de başarılı bir audit oldu. Datayı nasıl topladım? Dediğim gibi 100 tane erkek var. 100 tanesinde kullandığı ilaçları tek tek baktım. Valproat olanları bir Excel üzerinden bir doküman oluşturup yazdım. Dediğim gibi sorularda belliydi. İşte kaç yaşındasın? İşte kaç yıldır bu ilacı kullanıyorsun? Değiştirmeyi düşünüyor musun? Hangi endikasyon için kullanıyorsun? Değiştirmeyi düşünmüyorsan neden? Ya da bu konu hakkında daha önce bilgin var mıydı? Şu an anladın mı bilgin, side effect'lerin ne olabileceğini gibi. Zaten hani Türkiye'de kullandığımız sistem gibi burada da sistemler var. Bu dokümente ettiğiniz sistemler. Bu dokümente ettiğiniz sistemde hastanın ilaçları gözüküyor. Hastanın neden o ilaca başladığı. Hani işte bugün bu hastayı gördüm. Mood stabilize edilmesi açısından valproata başladım diye mesela 10 yıl önceden bir entry var. Bu şekilde topladım yani o datayı NHS'in klinik sisteminden. Sizin de aynı zamanda Türkiye'de yapabilirsiniz dediğim gibi Türkiye'de de kullandığımız sistemler var. Herhangi bir NICE guideline'a bakıp alanınızla ilgili, diyelim ki yine psikiyatriden örnek vereceğim ama antipsikotik kullanımında mesela bir hastaya antipsikotik başladığımızda çok fazla side effect'i olduğu için hastaya antipsikotik kullanırken kullanmadan önce yapmamız gereken fiziksel hayatla ilgili checkler var. İşte bunlar ne? EKG artı bloods artı işte hastanın Bu ilaca başlamasına, antipsikotiğe başlamasına engel olacak bir kontraindikasyon var mı? Bunların belirlenmesiyle ilgili. Böyle bir zaten guideline var. Bu konuyla ilgili ne kullanabilirsiniz? İşte BNF'i kullanabilirsiniz. Royal College of Psychiatrist'in antipsikotik üzerindeki o önerilerini kullanabilirsiniz. Ya da yine NICE guideline'ların antipsikotikler üzerindeki o guide'lerini kullanabilirsiniz. Bizim kliniğimizde işte bu ay ile bu ay arası 30 kişiye antipsikotik başlamışız. Bu 30 kişi içinden kaç tanesine EKG çekilmiş? Hepsine EKG çekilmiş mi? Hepsine kan örneği alınmış mı? İşte pre antipsikotik kanları hani belli zaten. Ve işte kaç kişinin kontraindikasyonu var mı yok mu, buna bakılmış. Hani past medical history'sine bakılmış. Bununla ilgili bir audit yapabilirsiniz mesela. Yine Türkiye'de de yapabilirsiniz bu auditi. Sadece yapmanız gereken ne? Audit yaptıktan sonra işte uzmanınızdan bir belge almak. Hastanenizden mi, uzmanınızdan mı olur, ondan emin değilim. Ama bunu kanıtlayabileceğiniz bir belgeniz olursa, işte bu tarihler arasında şöyle bir audite lead olmuştur. İşte hastanenin stampi ve imza. Bu gerçekten sizin için güzel olur. Bir sonrakine geçebilir miyiz? Standartlardan bahsettim zaten. Data collection'dan bahsettim. İşte data kullanırken dediğim gibi inclusion ve exclusion criteria, yani bir research yapar gibi düşünün. Belli olacak. Az önce dediğim gibi 55 yaş altı erkekler. Kaç tane 55 yaş altı erkek var? Hangileri valproat kullanıyor? Benimki buydu mesela. Retrospektif mi data kullanılacak, prospektif mi kullanılacak? Daha önce kimler bu ilaca başlamış? Retrospektif bir çalışma yaptım ben. Prospektifte yine prospektifte data olabilir. Antipsikotiğe başlayan önümüzdeki 3 ay kaç kişi var? Ve bunlara işte EKG çekilecek mi? Şu yapılacak mı gibi. Hani geriye dönük mü, ileriye dönük mü? Az önce dediğim gibi işte bilgisayar sistemlerinden, clinical notlardan bunlara bakabilirsiniz. Ve önemli olan şeylerden biri de tabii ki her şeyde olduğu gibi confidentiality. Analiz için işte birçok yöntem kullanabilirsiniz. Bu ne olabilir? <laughs> Hesap makinesi bile olabilir. Excel olabilir. E, Analiz kısmında ne yapıyoruz? İşte topladığımız datanın sonuçlarını daha önceki belirlenmiş standartlarla karşılaştırıyoruz. Az önce benim dediğim gibi 30 kişiye antipsikotik başlanmış ama bunlardan sadece 23'üne EKG çekilmiş mesela. Ya da 50 kişiye başlanmış, 20 kişiye çekilmiş, %40 standarta uyması, %100 olması gereken yerde %40 standartın çok daha altında. Ve işte tabii ki işin görseli bu analizimizi nasıl yapacağız? İşte chartlar kullanabiliriz, grafikler yapabiliriz. Ve daha sonrasında da bunu bir context'e oturtturmamız lazım. Az önce dediğim gibi hiçbir hastanın haberi yoktu bu ilacın side effect'leri hakkında. O yüzden team'e böyle bir feedback verdik. Hemşire arkadaşlarımıza da anlattık. Bu ilaçla ilgili böyle böyle bir şey var. Eğer buna başlamayı düşünen bir hastamız varsa, böyle bir öneri yaptıysak bunu bilmeleri gerekiyor ve başlamıyoruz artık gibi. Daha sonrasında da sonuçlarımızda işte iki kişi, mesela 10 kişiden iki kişi eğitim sonrası değiştirdi kararını. Team'e bunu feedback olarak verirseniz ne kadar etkili olduğunu eğitimin görebilirler gibi gibi. En önemli kısımlarından biri bu change ne olacak, outcome ne? Change az önce karar verdiğimiz şey mesela işte eğitim idi mesela ya da hastalara yılda bir appointment sunulması mutlaka. Nerede eksiğimiz var ona karar verdik. Bu konuyla ilgili ne yapacağız? Eğitim vereceğiz. Hastalar bilgilendirilecek. Hastalara National Guidance ile ilgili işte o leaflet gönderilecek gibi gibi. Ve bunlar olduktan sonra hastalar üzerindeki outcome değişecek mi acaba mesela? İkinci çünkü önceki yaptığımız auditin birinci cycle'ını re-audit'le karşılaştırmamız lazım ki change olduktan sonra neler değişmiş bunu karşılaştırabilelim. Karşılaştırma yaptığımda kendi auditim için söylüyorum. Bu change implement edildikten sonra ikinci cycle'da mesela tüm hastaların haberi vardı side effect'lerinden. Tüm hastalara bu konuyla ilgili bilgilendirme gitmişti ve Bazen hastalar 10 senedir, 20 senedir zaten kullanan bu ilacı hastalar var. Ama bizim Community Mental Health Team'e yeni refer edilmişlerse bu hasta artık sizin hastanız oluyor ve bu ilaca siz başlamamışsınız. Bir önceki audit cycle'da da bu hasta yok. İkinci cycle'ı yaparken tabii ki mesela 3 tane fazladan hasta var, önceki hastalardan farklı olarak. Sebebi ne? Bunların valproat kullanmasını. Biz sıfırdan mı başlamışız? Hayır. Peki biz yeni bir hastamız gelmiş ve bu hastanın bu ilaç kullandığını biliyoruz. Ve yeni gelen hastaya tabii ki hani outpatient appointment öneriliyor yeni geldiğinde hasta, yeni kabul edildiğinde. Bu outpatient appointment hastaya bilgilendirme yapılmış mı? Çünkü böyle bir karar almıştık biz team olarak. Bundan sonra hastalar her outpatient appointment'ta valproatla ilgili bilgi sahibi olacak. Değiştirip değiştirmek istemedikleriyle ilgili. Evet, 3 hastanın da fikri vardı mesela. O outpatient appointment'a katılmışlardı. Yani polikliniğe katılmışlardı ve hepsinin de bilgisi vardı side effect'i konusunda. Hiçbiri de değiştirmek istememişti gibi. Bir sonrakine geçebilirsek. İşte bir auditte az önce söylediğim gibi bu değişimler improved outcome'a sebep oldu mu? Standartı yakalamamıza faydası oldu mu? Ne kadar sürdürülebilir? Evet, biz eğitim verelim de hem işte team'e eğitim verelim dedik ya da hastaları bilgilendirelim dedik ama bu gerçekten mümkün mü? Bunun için zamanımız var mı? Bunu kaç kişi yapabildi? Bunu aslında ölçüyoruz. Ve re-audit'te yaptıktan sonra audit cycle'ımız bitiyor arkadaşlar. Şimdi bu aslında hani konumuz değildi ama ben bunu eklemek istedim. Çünkü clinical audit var, bir de Quality Improvement Project var. Her ikisi de çok önemli. Bunların biraz farklarından bahsetmek istedim burada. Dediğim gibi audit bir standarta karşı karşılaştırıyorsunuz practice'inizi ve biz standartı karşılıyor muyuz diye soruyorsunuz kendinize. Periyodik olarak yapılabilir bu audit ve o re-audit yapmanız gerekiyor o tüm cycle'ı tamamlamak için. Ama Quality Improvement Project'in amacı improving the process aslında. Ve herhangi bir fix standart yok. Herhangi bir sorun var ve siz bunu nasıl değiştirebilirsiniz? Sorun. Continuous ve adaptif olması gerekiyor ve dediğim gibi neyi geliştirebiliriz sorusu üzerinde. Herhangi bir standartla karşılaştırmanız gerekmiyor. Ve bir system change aslında. O yüzden çok önemli. Çünkü siz Küçük de olsa sisteme bir dokunuş yaparak patient safety'yi geliştirebilirsiniz ya da time management'la ilgili bir improvement yapabilirsiniz vesaire vesaire. Bu arada bu slide eğer mülakatlara hazırlananınız varsa clinical audit nedir diye sorulabilir. Hani sizin tecrübeniz var mı diye sorulabilir. Eğer tecrübeniz yoksa, tecrübeniz olmayabilir. Clinical audit nedir, açıklar mısın? Girdiğiniz departmana bağlı, atıyorum tamam işte psikiyatriye gireceksiniz mesela mülakata. Audit fikirlerin var mı? Mesela bir audit örneği verebilir misin gibi. Bu konu üzerinde çünkü NHS'in o kadar içinde bir şey ki Clinical Audit Quality Improvement Project'te ne kadar hakimsiniz diye böyle bir soru gelebilir size. Audit nedir? Quality Improvement Project nedir? Karşılaştırabilir misin? Farkları nelerdir diye. O yüzden bunu bilseniz iyi olur. Burada da hani kısaca bir özet. Standard based bir review. Governance için önemli, hasta safety'si için önemli, training standartları için önemli ve dediğim gibi bir standarta ihtiyacımız var. İyi bir data collection'a ihtiyacımız var. Inclusion ve exclusion kriterlerini belirlememiz lazım ve re-audit ile o cycle'ı tamamlamamız lazım. Ama quality improvement farklı bir şeye odaklanıyor. Iterative change'e odaklanıyor. Compliance'ımıza değil, hani o standartla ilgili ne kadar karşılıyoruz ona değil. Bu soru da sorulabilir. Dediğim gibi yani konumuz sadece audit'ti ama bu slayta da eğer mülakata girecekleriniz varsa clinical governance nedir diye size bir soru sorabilirler. Dediğim gibi NHS'in çok içinde olan bir şey. Burada kısaca özetledim birkaç noktayla. Neler olabilir clinical governance içinde? İşte auditler, risk management'lar, incident reporting'ler, QI'ler, yaptığımız training'ler. Ama işte organizasyonumuzun, işte diyelim trust'ımızın, kliniğimizin clinical standartlarının improve olması için ve biz bunlara nasıl, clinical governance'a nasıl contribute edebiliriz? İşte yaptığımız auditlerle, quality improvement project'lerle, safe practice nasıl yapmalıyız? Buna dikkat ederek clinical governance'a contribute edebiliriz. Bu soru da çıkabilir. Hani clinical governance nedir? Bunu anlatabilir misin gibi bir soru mülakatta. Bana çıkmadı ama bu az önce bahsettiğim cycle.
Kısaca anlattım ama sorularınız var mı auditle ilgili? Çok konuştum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok açıklayıcı bir sunumdu. Sorularınız olursa sohbet bölümünden ya da soru cevap bölümünden bize sorabilirsiniz.
Ya şöyle, ben İngiltere'ye gelmeden önce, NHS'te çalışmadan önce evet audit'i okumuştum, Quality Improvement Project ne, bunlarla ilgili az çok bir fikrim vardı ama biraz havada kalıyordu. <laughs> Yaptıkça alışıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ama Türkiye'deyken de yapabilirsiniz. Sadece onu kanıtlayacak bir işte mühür ve imzaya ihtiyacınız olur büyük ihtimalle. Acil servis, ya çok şu an gerçekten uyduruyorum. İşte acil servise göğüs hastasıyla gelen hastalarla, göğüs ağrısıyla gelen hastalarla ilgili mesela. Bununla ilgili bir standart nedir? Mesela EKG çekilmesi. Kaç kişi, bu biraz saçma oldu ama herkese çekilir büyük ihtimalle. Bir standartınız olması lazım bu konuyla ilgili. Ya da ikinci trop bakmış mıyız işte. Bilmiyorum böyle bir audit olur mu? Standart göğüs ağrısı devam eden hastada işte şu kadar saat sonra trop bakılması gibi. Ne kadar uymuş. Tabii ki bunun için NICE guideline'ları bilmemiz lazım ya da standart bilmemiz lazım. O yüzden saçma bir örnek olabilir. Ama eğer nelerle ilgili audit yapabileceğinizi merak ediyorsanız, aklınıza bir şey gelmiyorsa İngiltere'deki işte National Audit'leri şu konuda işte Emergency Department National Audits diye araştırdığınızda karşınıza bir sürü şey çıkacak. Psikiyatriyle ilgili aynı şekilde bunlardan fikir alabilirsiniz.